Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ın PlayStation 4 versiyonuna ilk bakış yapacağım. Dünyalar kısmında yeni dünya oluştur diyeceğim. Oluştur diyeyim. Minecraft'ı ben daha öncesinde mobilde ve bilgisayarda oynamıştım. PlayStation 4'teki versiyonunu ilk defa deneyeceğim. Herhalde en uzun süre oynadığım oyun falan olabilir Minecraft. Direkt köyün olduğu yerde başlattı beni. Chest falan vardır gerçi köyde ya. Bir dakika. Şunu al. Burada ne var? Ekmek var, topla. Nasıl alıyoruz bunları? Hızlı hareket şöyle mi? Oyunun bilgisayar versiyonunun kontrolleri daha kolaydı. Konsolda bir değişik geldi.
Aman be.
Evet, oyun çöktü az önce. Nereden aldı acaba? En son ben ağaçların bulunduğu bölgeye doğru gidiyordum da. Bilgisayar ve mobil <laughs> versiyonlarında bu şekilde çökmeler hiç olduğunu hatırlamıyorum. Konsol portu sıkıntılı galiba. Öyle bir şeyler okumuştum ben. Nereden aldı? İyi, kaldığım yerden almış. Şuradan bir ağaç falan toparlayayım da bu koyunları da ondan sonrasında kesmeye başlarız. Tümü oluştur diyeyim. Taş falan da kazayım da şu etleri pişirmek lazım ki normal moddayım ben şu anda, kolayda falan açmadığım için yavaş hareket ediyorum ama oyunda gece olunca işte canavarlar falan doğmaya başlayacağı için bir dakika yerleştir şuraya bir de. L2 diyor. Kullan. Bir kılıç yapayım şimdilik de iki tane yaptım. Şunları bir alayım. Orada inek görmüştüm. Burasını düzeltmek de lazım gerçi ama. Ha, tek yiyorlar. Bir kürek falan da yapıp burasını düzelteyim ben en iyisi. Minecraft'ta gerçi ilerlemenin zor olduğunu unutmuşum. Yani bayağı bir zaman alıyordu. Full elmas set olmak falan da oyunda. Kömür mü var orada? İyi, güzel. Madeni orada yaparım. Burada da var galiba bir boşluk falan ama. Aynen, burada da kömür varmış. Odun kasayım, ondan sonrasında evi yapmaya başlasam iyi olacak. Ha, L2 ile. Buradan biraz kömür de kazayım. Taş falan da. Yani Minecraft her zamanki Minecraft, pek de değişik bir şey yok. PlayStation 4 versiyonu da olsa. Gerçi biraz daha aşağılara indikçe demir falan da bulunabilir. Zaten oyunda gece oluyor neredeyse. Bu tavukların ne işi var burada? Tek yiyorlar zaten. Şimdilik uyu da. Oyunda sabah olsun, ondan sonrasında evi yapmaya başlayacağım. Kontrolleri falan sıkıntı ya. Geri çıkmak için üçgene basıyorum sürekli. Gerçi evi kaç katlı yapıyordum ben Minecraft'ta onu? Kaç blok yerleştiriyordum? 3 müydü 4 müydü? 4'tü herhalde. Çünkü 3 blok olursa eğer ki karakterin kafası değiyordu bu evin tavanına. Evet, bu da yeterli gelmedi. Gerçi bu diğerlerinden farklı değil mi? Aynen. Eve cam falan yapmalım gerçi ama onlara da uğraşırsam video çok uzun olacak. Kapı falan yapayım. Şu crafting table'ı da kaz buradan. Buraya yerleştireyim. Bunu da buraya. Meşale de yapayım bari. Meşale yeterli olacaktır zaten ışık için.
Evet, oyuna drop giriyor. Optimizasyon konusunda sıkıntılı anlaşılan. Bir de eve bir kapı oluşturayım. Chest de yapayım gerçi. Bir de şuradan bir ocak deniyormuş. Kapı nerede ama? Akçaağaç kapısı falan olmuyor mu? Oluyor işte. 21 tane kapı oluşturdum yanlışlıkla, neyse. <laughs> Oyunda yine hava kararmaya başlamış. Kapıyı yerleştir. Bu ne biçim kapı lan? Neyse. Chest bir tane yetmez. Başka chest de olmuyor şimdilik. Yeterli odun da yok gerçi bende şu anda. Gereksiz olanları şimdilik atayım buraya. Yün falan, toprak varmış. Bunları yani balta kalabilir. Bunları da gitsin şimdilik. Çık ocağı da buraya yerleştireyim. Bu etler pişsin. Orada iskeletin biri yanıyor.
Creeper gelmiş.
Tahta kılıçla yaptığım iyi bir fikir mi acaba? Patla, patla, patla. Patla sana. Tamam. Şurasının ağzına etti. Neyse, toprak falan bulmam lazım. Neyse, evin yanında falan patlamadığı iyi oldu. O iskelet gebermiyor hala da ağacın altında durduğu için, neyse. İlk bakış videosu için bu kadarlık yeter. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.